Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir haftadır topladığım stickerlara bakacağım. Topladığım, kendi yaptığım stickerlara bakacağım. Haydi başlayalım. Uçtu her yere Allah. Belanı ya. Neyse. Şöyle hepsini toplayayım oğlum, ne kadar çok varmış. Bir tane şöyle bir şey yapmışım. Donut yapmışım. Kedi yapmışım bir tane. Yaptığımı bile hatırlamıyorum ama. Bir tane kedi yapmışım. Oğlum yürü. <laughs> Portakal yapmışım yürüyor. Sonra ne var? Uçak pisti var. Kedi patisi var. Bu çok güzel oldu. Kral Şakirli çanta var be. Bir tane kaleci eldiveni vardı. O nerede? Onu çok seviyorum ben. <laughs> Mavi yazılı kağıt. Hadi kaleci, kaleci, kaleci eldiveni. Aha. Ben bu kaleci eldiveni çok seviyorum. Bence <clears throat> içlerinden en çok beğendiğim bu oldu. En çok hangisini beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir mi iki mi işte gösterdiğime göre. Birincisi, birinci gösterdiğim birinci, ikinci gösterdiğim ikinci, öyle bakarsınız. Burada da şapka takmış bir kapibara var. <clears throat> Burada bubble tea'li var. Bubble tea. Burada asker var gördüğünüz gibi. Burada bir tane pandamız var. Burada da tiskinti yapmışım. Gene kapibara var. Kapibaralı dondurma. Sonra bir stadyum gibi bir şey var. Maç yapılmıyor. Ve stadyum var. Ne stadyumu bu? Rams Park herhalde. Böyle bir stadyum var. Bu arada ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Ve kulaklık takmış, kaplumbağaya binmiş bir kapibara var. Böyle bir top var. Bir tane de UEFA topu var. Şöyle UEFA topu tam gözükmedi. Bir de böyle bir Kapibara bubble tea var. Yanında da kapibara içiyor herhalde. Burada kapibaralar havuza girmiş. Neydi bunun adı ya? Unuttum. Jacuzzi miydi neydi herhalde? Yorumlara yazın. Burada da bir yıldız var. Bu bir sandviç arasında kapibara. Bu yıldızı bir denemek istiyorum yapışıyor mu diye. <coughs> Bu oluyorsa o bilir de olmalıdır. Şurada. Hmm. Bunu okulda denedim de size de göstermek için.